Hepimize büyük geçmiş olsun. Aşk tabii kolay yakalanan bir şey değil. Ayrılıklara bizler de üzülüyoruz. 2 gün önce, 3 gün önce aldığımız bir haber, bir ayrılık haberi biz de gerçekten derinden sarstı. Şu anda aramızda sevgili olanlar falan da varsa ona da bilirler yani bu sıkıntıyı. Justin Bieber'la Selena Gomez ne yazık ki. Ne yazık ki.
İmzalıyorum.
Benim beklemediğim bir şeydi. Ben açık konuşuyorum. Çok... Justin Bieber ve <laughs> Selena Gomez ayrılığını sokaktaki vatandaşımıza sorduk. Sizi etkiledi mi bu ayrılık diye hep beraber izliyoruz. Buyurun.
Selena Gomez, Justin Bieber ayrılığı sizi nasıl etkiledi?
Benim için bir şey ifade etmiyor.
Sevindim ben ya.
Neden?
Sevmiyorum Justin'i.
Bence ayrılmamıştır. Beraberdir.
Bu beni olumsuz yönde etkiledi gerçekten. Çok ızdırap duyuyorum onların ayrılmalarını. Hiç beklemediğimiz bir ayrılıktı.
Şimdi onlar birbirlerine yakışıyorlardı ama bu bir gerçek. Aynı yaştalardı falan filan, öyle yani. Öyle yani. Öyle yani.
Ben tam olarak bu konuyu anlayamadım ama şöyle demek istiyorum. Herhalde kız çok çekti ki ayrıldılar. Yani çeken ayrılsın, bıraksın. Daha fazla çekmesine gerek yok. Mesela ben kendime örnek vereyim. Ben 47 senedir çekiyorum. Sırf çocuklarımın babası, torunlarımın dedesi olduğu için.
Justin Bey mi? O kim? Valla biz ekmeğimize bakıyoruz. Tanımıyorum öyle birini. <laughs>
Justin Bieber'ı ben seviyordum ama kötü oldu yani.
Justin Bieber Selena Gomez ayrılığı sizi nasıl etkiledi?
Birlik ve beraberliğin ihtiyacımız olduğu bu günlerde onların ayrılmamalarını isterim yani.
Justin Bieber'la Selena Gomez ayrılmış. Ne düşünüyorsun?
Ayrılsın, ne yapalım?
İlk kez son kez değil, demek ki kader böyleymiş, bu kadarmış yavrum, ne diyelim?
İlk de değil, son da değil. Herkes
ayrılan ilk kez son kez değil ki. Şans, kader bu kadarmış.